Evet arkadaşlar, daha videomuza başladık ama ben neredeyim lan? Dur lan, bedrock kırılmıyor. Bunu kırsam ne olur? Elle kırılıyor. Elime bu düştü. İki tane mi? Hayır, bir tane. Abi abi sesler falan da geliyor. Abi gece mi yok sabah? Evet, şimdi bilmiyordu ben nasıl oynuyorsam. Evet, şimdi su kovasıyla buradan çıkabilirim ama tuzak kapısıyla çıkabilirim. Biz uzun yol seçelim arkadaşlar. Sonuçta bizim göbek atımız. Şimdi biz bir şöyle çıkalım. He. Allah. Uzak oluyor ya. Ha, tamam oldu. Sonra. Hmm, bak her zaman uzak koyuyorum. Dur bir dakika. Ve lan ya nasıl düşüyorum onun üstüne dur. Benim durmam lazım. Ve şimdiki yer nasıl da? Arkadaşlar bize bu yakışmadı ya. Öyle mi ya? Ben vallahi su kovasıyla yapacağım. Tekrardan burada da oldum. Aman neyse boş ver. Şimdi burası kolay yol.
Şimdi burası galiba kolay yol. Ve burası zor yol. Ya da bur- ben, bence burası zor yol, burası kolay. Ama bak burada eğilebiliriz. O yüzden burası kolay bence. Zordan atladım. Ama hiç de zor değildi. Sağ mı soldu? Müslüman her zaman sağdan geçer. Ya Allah. Allah ya. Ya yine burada doğduk. Ama o kapı değil. Onu anladık. Bu kapı. Bu kapı. İyi. O zaman yüksek. Allah. Kafamı çarpıyor ama olsun. Abi burada sandık. Su kovası. Ben de buradan böyle çıkarım. Yeri aldım. Şimdi ben buradan atlarsam ölebilirim. O yüzden canım gitmemesi için enerji yapacağım. Ve yes. Şimdi alırım burada lav bulup onun üstüne katarım. Lav. Aha lav. Ee, lav banyosu da alalım. İlk önce böyle su. Ben tekrardan burada doğdum. Şimdi buradaki su kovasını almam lazım. Of ya. Böyle benim doğum yerimin burada olduğunu unuttum. Abi aşırı fazla kafam karıştı. Sonra da yapınca adamın aklı. Neyse. Ama bak enter'e koyabildim. Bas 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 bas. Yes be, yüksek. Yüksekteyiz. Buradan alamıyor mu? Yok abi alınmıyor ya. Aldım. Ya geri koydum. Aldım. Şuraya koysam. Bunu buraya. Bunu öyle tepeye.
Hayır, bir daha çıkamayacağız. Ha? Lan yes be. Geri burada doğduk. Ama dur. Ölelim bir daha, canım istedi. Şaka yaptım. Buradan buraya. Buradan geldik. Hatta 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 koş. Kapıları kullanarak çıkabilirim aslında. İlk önce bunu aldık. Hadi be, bana gel. Şu içeride kırayım daha iyi. Hadi yes geldi. Oley be. Bir de sen gel. Aa bak, burası nasıl obsidyen oldu? Buradan aşağı su koyduk ya. <laughs> Bak az kalsın hava gidiyordu. Ve ve İlk önce bu koydum. Geldik. Ve hayır, çıkamadık. Bunun üstüne. Abi ya, ama benim burada bir yere koymam lazım. Abi ya, nasıl koyamıyorum? Ben bir en başa gideceğim. <gasps> Dur bir dakika. Yok ya. Ama odunum yok. Odun olsaydı bunlardan blok yapıp çıkabilirdim. Bak, aşağıda odun yapabilir miyim ki?
Tamam. Bu kadar yeter zaten, aşağıda bayağı bir vardı, canım azaldı. Şimdi bayağı bir. Oh yeter. Bak burada da bir tane sandık var. Arkadaşlar ya galiba çıkamayacağız. Ben burada yani normal bir video çekeceğiz. Ben video arkadaşlar. <gasps> Aa, izleyiciler abone olup like atarsa olur alırsın. Hadi arkadaşlar, desteğinize ihtiyacım var. Bunu şu anda böyle kıramıyorum. Ama abone olup like atarsanız kırabileceğim galiba. Aa bak orada da yok. Katman kayasını da şu anda kıramıyorum. Bakın buraya da o şekilde tıklıyorum. Ama kırılmıyor. Yani arkadaşlar abone olup like atarsanız şey olacak. Yapabileceğim, kırabileceğim. üç, iki, bir. Abone olup like atın mı? O zaman deniyorum. Hadi kırılıyor, kırılıyor. Bunları aldık. Oha benim envanterime kum ve barut da gelmiş. Sen çalışma masası. Koy şuraya. T N T yapabilir miyim? Yapayım. Ama yakacak çakmak yok. Onun için de düğme alayım dört tane. T N T ile bakalım zaten yapamıyorum. Kalan kumlarla da... Ya ben niye bunları kum bloğu yaptım? Neyse bunları da bari bu yapayım. Barutlarla... Neyse arkadaşlar barutlarla da bir şey yapılmıyor. Hmm. Şimdi gelelim. İlk önce bunlarla bir böyle çıkalım. Tabii çıkabilirsek de. Ya hayır sanırım yetmeyecek. Yok ya yeter. Biz burayı önceden şey yapmıştık. Eyvah. Şöyle hepsini açamıyoruz mu? Neyse.
En korktuğum yer burasıydı. Ve geçtik. Yes. Şimdi bizde bunlardan var. O yüzden biz bunları koyarak geçeceğiz. Arkadaşlar çok sağ olun ya. Ve artık bunlardan yapamadığımız için şartelleri döşeme vakti. Yakıyorum. üç, iki, bir. Çalıştırdım. Kaç kaç kaç. Ve yes. İşte bu kadar. Kaçmayı başardık. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Yani yanlış bir video oldu ama yani bence güzeldi. O zaman görüşürüz.